İskenderun Fener Caddesi üzerinde gece saatlerinde yaşanan tartışma yerini kavgaya bıraktı. Gece yarısı bir kadın iki erkek arasında yaşanan tartışma karşılıklı sözlü atışmalarla devam etti. Yaşanan tartışmayı görenler ise durumu hemen polise bildirdi. Görüntülerde bulunan iki kişi tartışırken bir kişi ise kadını aracın içine binmesi için zorladı.
Oğlum bak buradan bindirme.
Diğer araçta bulunan kişi ise kadını zorla araca bindiremeyeceğini yüksek sesle haykırdı. Birbirlerini tanıdıkları düşünülen iki erkeğin arasına giren kadın kavga yapmamaları için yoğun çaba harcadı.
Bak sikerim.
Yaşananlara çevrede bulunan vatandaşlar da müdahil oldu. Zaman zaman yumrukların konuştuğu kavga daha çok büyümeden kişilerin araca binmesiyle son buldu derken aracıyla bölgeden uzaklaşan kişilerin peşine düşen genç büyük tehlike oluşturdu.
Seni burada sağ bırakmam abi. Seni burada sağ bırakmam. Seni burada sağ bırakmam.
Sinirlerin yükseldiği gecede iki aracın da bölgeden uzaklaşmasıyla olay son buldu.